İsrail, Gazze Savaşı'nın başından bu yana uyguladığı lider kadroyu yok etme stratejisi için artık Filistin dışında da harekete geçti. Hedef bu sefer Katar'daki Doha şehriydi ve Hamas liderlerinin toplantı yaptığı esnada bina hedef alındı. En az on İsrail savaş uçağı Ürdün, Suriye, Irak ve Suudi Arabistan'ın hava sahalarını aşarak bin sekiz yüz kilometre yol kat etti ve on hassas güdümlü füze fırlattı. Bu saldırı sadece bir askeri operasyon değil, aynı zamanda Washington'ın desteklediği Katar arabuluculuk sürecine de doğrudan bir müdahale olarak algılandı. Çünkü Doha ateşkes ve esir takası görüşmelerinin merkeziydi. Tam da bu noktada Katar-A B D ilişkileri kritik bir dönemece girmiş durumda. Katar, A B D ekonomisi için hayati bir aktör. Mart ayında imzalanan bir nokta iki trilyon dolarlık ekonomik işbirliği, iki yüz kırk üç milyar dolarlık ticaret anlaşmaları ve Boeing tarihinin en büyük siparişi iki yüz milyar dolarlık yüz altmış uçak alımı. Bu dev anlaşmalar sayesinde Katar, A B D'de bir milyonun üzerinde istihdam sağlıyor. Ayrıca Katar, A B D'nin Orta Doğu'daki en büyük askeri üssü El Udeyd'de de ev sahipliği yapıyor. Yani bu saldırı sadece bölgesel dengeleri değil, A B D'nin stratejik çıkarlarını da doğrudan etkiliyor. Üstelik iddialara göre operasyon sırasında A B D'ye ait tanker uçakları İsrail jetlerine havada yakıt ikmali sağladı. Bu da Washington'ın saldırıya dolaylı destek verdiği tartışmalarını alevlendirdi. Washington'dan gelen ilk tepkiler çelişkili. Başkan Donald Trump, İsrail'in Doha'yı vurmasından hiç memnun olmadığını açıkladı ve bu kararın kendisine ait olmadığını söyledi. Trump saldırının ardından Netanyahu ve Katar emiriyle görüştü. Böyle bir şey bir daha olmayacak garantisi verdi ve Katar ile savunma işbirliği anlaşmalarının hızlandırılması talimatını verdi. Öte yandan Katar saldırıyı devlet terörü olarak tanımladı. Başbakan Muhammed bin Abdurrahman ülkesinin egemenliğine yönelik bu ihlalin karşılıksız kalmayacağını duyurdu. Bu saldırı yalnızca Gazze Savaşı'nı değil, aynı zamanda A B D, İsrail, Katar üçgenindeki ilişkileri de derinden sarsabilecek bir kırılma noktası olabilir. Önümüzdeki günlerde Doha'nın dev Boeing anlaşmalarını ve A B D yatırımlarını bir baskı unsuru olarak kullanması da bekleniyor. Orta Doğu'da dengeler değişiyor. Katar-A B D arasındaki bu gerilim diplomasi trafiğinin seyrini tamamen değiştirebilir. Daha fazlası için Harici kanalını takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.